Merhabalar Ömer Bey. Kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
Merhabalar, Ömer Biçer. Bilimsel Tıbbi Ürünler İzmir, Türkiye firmasıyız. Konumuz in vitro diagnostik reaktifler üretmek.
Ee, Uzmedica'dan beklentiniz neydi?
Uzmedica'dan beklentimiz otuz iki ülkeye yaptığımız ihracatın içinde Özbekistan yoktu. Bununla birlikte Özbekistan'a bir şeyler satıp Türk mallarını aynı zamanda Özbekistan pazarına getirebilir miyizdik? Ona baktık. Birincisini yaptık. Sonuçlarını göreceğiz ileriki dönemde. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, bu sistem tekrarlanırken özellikle firmaların yerlerinin daha toplu ve daha geniş bir yerde yapılmasına çok büyük fayda var. Bu seneki yerleşimde sıkıntı vardı, kopukluklar oluştu. Bunu da bir küçük eleştiri olarak aktarayım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.